Sneak this us, that's that shit I don't like. No, don't like, like, don't like, like.
Herkese selamlar dostlar. Videomu hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu Fall Guys'ta F P S arttırma, Fall Guys'ta nasıl kasma sorununu çözeriz, Fall Guys kasma sorununu nasıl gideririz, Fall Guys'ta nasıl daha akıcı bir şekilde oynanır. Onun ayarlarını göstereceğim dostlar. Videomda kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Sizlerin sayesinde yüz otuz beş abone olmuşum. Belki de bu videoyu izlediğinizde daha da abonem artmış olabilir. Hepinize teşekkür ediyorum, abone olanlara, beğenenlere, herkese teşekkür ediyorum dostlar. Çok uzattım. Videoya geçeyim dostlar. Dostlar şu anda yapmamız gereken Fall Guys oyununa girmek. Ee, tıklıyorum, giriyorum dostlar. Ben Steam'den giriyorum. Ya Epic Games'ten de girenler olabilir. Aynı ayarlar onlar için de geçerli. Adımları eksiksiz bir şekilde takip edin dostlar. Eminim ki oyununuz hızlanacak, F P S'iniz artacaktır. Kasma yaşıyorsanız kasma sorunu da ortadan kalkacaktır dostlar. Dostlar oyuna girdim şu anda. Oyuna girdikten sonra e, ana ekranı geldikten sonra E S C tuşuna basacaksınız. E S C tuşuna bastıktan sonra burada Options, yani ana ayarların olduğu bir bölme var dostlar. Buraya gireceksiniz. Ve şimdi ben size bütün ayarları olduğu gibi göstereceğim dostlar. Şu region ayarları olduğu gibi kalsın dostlar. Otomatik ve İngiliz şekilde. Dostlar video ayarlarına geldiğinizde burada bakın, e, preset yeri vardır. Burayı low'a çekeceksiniz. Ardından resolution seçeneği vardır dostlar. Bunu da bin iki yüz, bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi altmış hertz yapacaksınız. dörde üç oynamak istiyorsanız bunun şeyde yapabilirsiniz. Bir düşüğü falan da yapabilirsiniz. Altında Windowed var. Bunu kesinlikle off yapın dostlar. Çünkü Windowed pencereli bir şekilde oynamak demek. On yaparsanız oyununuz kasar. Yani çok bariz belli. VSync ayarı var. Bunu da off yapacaksınız. Ardından F P S rate var. Bilgisayarınız atıyorum altmış, altmış hertz, e, monitörünüz. altmış, yüz kırk dört yapabilirsiniz, yani bir problem teşkil etmez. Sadece biraz işlemciniz hızlı çalışır, o kadar. E, mesela benim bilgisayarım altmış hertz, yüz yapıyorum. Ee, mesela yüz kırk dört Hz'de iki yüz F P S rate'e çekeceksiniz dostlar. Altında Texture Detail diye bir yer var. Yani detaylar kısmı dostlar. Bunu geleceksiniz, half res yaşayacaksınız. Full res'e falan çok detay gösterir oyunda. O da kasmaya sebep olur. Ardından Shadow Details diye bir yer var bakın dostlar. Shadow Details. Bunu low'a çekeceksiniz, yani düşüğe. Ee, ardından Motion Blur'u da off yapacaksınız. Bloom'u da off yapacaksınız.
Biraz daha aşağı iniyorum dostlar. Bloom'u off yaptıktan sonra burada Depth of Field diye bir seçenek var. Bunu off yaptıktan sonra altına geçiyoruz. Ambient Occlusion. Bunu none yapacaksınız. Yani kapalı dostlar. Ee, altındaki seçenek de none olacak. Yani yok demek dostlar. Anti-aliasing none olacak dostlar. Ve onun altına da geleceksiniz. Burada Screen Space Reflection. Bunu da none yaptıktan sonra altında e, Static Lobby Background var. Bunu off yapacaksınız. Ardından oyun içi ayarlara geçtikten sonra dostlar, oyun içi ayarlarda sizin için önemli. Oyunda atıyorum mesela bir tuş falan ayarlamak. Bunlar da önemli dostlar. Gameplay ayarlarına geldikten sonra başlıyoruz. Burada e, Cross Platform Matchmaking var. Bunu kesinlikle kapatmayın çünkü online'ı kapatmış olursunuz oyunda. Hiçbir şekilde oyun oynayamazsınız. Full Feed'e geçeceksiniz. Bura off, off'ta olacak dostlar. Ardından Full Feed Font Size. Dostlar bu ne demek? Ee, yazı boyutu demek. Atıyorum bu sizin kendi kararınız. Bunu şahsen ben small'da kullanıyorum. Çünkü yazıların küçük olması F P S'imizi arttırıyor. Bunun altında Squad Leaderboard var. Yani liderlik tablosu. Bunu kapalı yapın. Ee, zaten oynuyorsanız lider sonuna kadar giderseniz siz olursunuz. Olamazsanız da başkası olur. Bilseniz ne bilmeseniz ne. Bunu off yapın dostlar. Onun altında Grab Ledges Automatically var. Yani çıkıntıları otomatik tutma. Bunu off yapın dostlar. O, e, on yaparsanız yani oyun kendiliğinden daha fazla bir çaba sarf etmiş olacak. Ve bu da yani F P S'iniz için bir düşüş. Altından Show Crown Grab diye, yani taç kapma diye bir şey var. Bunu on'da tutacaksınız. Bu oyunun kendi bir seçeneği dostlar. Yani ister on yapın ister off yapın. Taç kapma diye bir seçenek var. On'da dursun. Bu oyunu karıştırmayalım onu. Ve en altta Show Spectator Count var. Yani izleyici sayısı. Dostlar izleyici sayısını oyun gösterirse F P S'iniz için düşüş yaşarsınız. Yani çok bir düşüş olmasa da biz en yüksek F P S istiyorsak bunu off yapacaksınız. Ve altından bunu Space tuşuna basarak save'leyeceksiniz dostlar. Dostlar şu anda F P S arttırma kısmının büyük bir kısmını tamamladık. Ee, videoda kasma şey oluyorsa, yani videoda oyun kasıyor gibi görünse bile o video kayıt programı açık olduğundan kaynaklı dostlar. Yani oyunda hiçbir kasma yok bu ayarlar yaptıktan sonra. Ama yine de en yüksek F P S istediğimiz için birkaç tane daha ayar göstereceğim sizlere. Buradan bakın altta ara diye bir seçenek var. Buraya geleceksiniz. Oyun modu yazacaksınız. Oyun modu ayarları. Bu kapalıysa açık yapın dostlar.
Ee, kapalı açık yaptığınızda yani bütün oyunlarda bir performans alırsınız dostlar. beş on F P S bile olsa en yüksek F P S'e ulaşmak istiyorsanız bu her zaman açık kalsın. Oyun modunu açtıktan sonra tekrar arama kısmına geleceksiniz. Buraya çalıştır yazacaksınız dostlar. Çalıştır yazdıktan sonra buraya yüzde temp yüzde yazacaksınız. Yüzde temp yüzde yazdıktan sonra buradaki bütün klasörleri şöyle tutacaksınız dostlar. Bütün klasörleri tut ve sil yapacaksınız dostlar. Bu çok eskiden yüklediğiniz işte arşivlerin falan kalmış kalmış çok gereksiz dosyalardır. Bunu sileceksiniz, bunların hepsini. Bunlar acayip gereksiz şeylerdir. Ee, şöyle bir şey gelirse önünüze bunu tüm geçerli öğeler için yap deyin ve atlayın. Bunlar önemli kullanılan şeylerdir. Bunları sildikten sonra çıkacaksınız. Bunları da geri dönüşüm kutusuna sileceksiniz. Ve şu anda yani kasma sorununuz büyük bir ihtimal gitmiştir. Ve F P S'iniz bayağı bir artmıştır dostlar. Videom bu kadardı. Umarım videom sizlere yardımcı olur. Videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yapamadığınız bir kısım olursa veya eleştirdiğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Cevaplarım dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere dostlar.